Kur'an kelamullah'tır. Bakara yetmiş beşte geçer. Yani Rabbimizin konuşma sıfatıdır. Biz insanlar olarak birbirimizle anlaşalım diye konuşuruz. Konuşmanın manası, maksadı hem anlaşılmaktır, hem karşı taraftakine bir şeyi anlamasını efendim sunmaktır, değil mi? Konuşmanın manası bu. Bir, kendini ifade etmek. İki, sözü karşı taraftakinin anlamasını sağlamak. İnsanlar bunun için konuşurlar. İnsanlar bunun için konuşur ama Allahu Teala anlaşılmamak için konuşuyor. Kur'an anlaşılmaz diyorlar ya. E sen anlaşılasın diye konuşuyorsun. Allah anlaşılmamak için konuşuyor. Böyle bir böyle bir yakıştırma olabilir mi? Bu ne korkunç bir Kur'an iftirasıdır. Sen bunu anlamazsın diyor. İyi, sen anla. Ben de anlamam diyor. Kim anlayacak bunu? Bunu anlayan anladı. İyi. O anlayan anladı dediğin adamlara da senin bugün bana dediğini deselerdi ne olacaktı? Sen şimdi diyorsun ya sen anlayamazsın. Onu birileri anladı. O anlayanlara da o gün sen anlamazsın deselerdi ne olacaktı? Sen konuşuyorken anlaşılmak diye bir derdin muhatabısın, derdin sahibisin de Allah konuşurken anlaşılmamayı yeğlemiş olabilir mi? Haşa, Cenab-ı Hakk'ı boş bir işle meşgul etmek gibi korkunç bir iftirayı atmış olmaz mısın? Kelamullah Rabbimizin konuşma sıfatıdır. Kur'an onun için kelamı kadimdir. Bizim imanımız budur.